Şey, bu ahşap, bu aralar şey yeşil.
Yukarıdan koyacağız.
Ağır mı bunlar? Kaç kilo?
O ortalama 30-35 kilo.
Paylaşımlarda da şey oluyor. Burası daha bir şey gibi.
Satışını kolaylaştırıyor.
Burası hakikaten özellikle kış dönemlerinde Sivas'ın sosyal hayatına, eğitim hayatına çok büyük katkılar sağlamaktadır.
Tabii biz bu dağımı sadece kış döneminde değil, ancak dört mevsimde etkin ve aktif bir şekilde, dinamik bir şekilde kullanmak istiyoruz. Bu senede gençlik kampları adı altında 5000'e yakın evladımızı bu dağda, otelimizde, tesislerimizde ağırladık. Ve bu konuda ciddi manada bir dönüş oldu. Çok olumlu tepkiler aldık. Ve bunu inşallah devam ettireceğiz. Daha da artıracağız. Yani Sivas merkezde ve çevresiyle bu dağımızı her yönle yakınlaştıracağız. Etkin bir şekilde kullanacağız. Tabii 2016'da tam manasıyla hizmete girdi bu dağımız biliyorsunuz. Ve her yıl geçtikçe de buraya gelen müşterilerimizin isteklerine, arzularına, halkımızın beklentilerine uygun bir şekilde sürekli tesislerimizi yenilemeye çalışıyoruz. Tabii biz bu kayak kültürü, hizmet sektörü ve bu anlamdaki kültürümüz yeni olduğu için de başka yerlerde görerek de buna yönelik de adımlar atıyoruz. Tabii ben Türkiye'nin her zaman söylüyorum en genç, en modern ve en ekonomik kayak merkezi burası. Ticari bir kaygımız yoktur. Tamamen buradaki vatandaşlarımızın, Sivas'ımızın evlatları, Tokat'taki kardeşlerimizin bu dağı çok daha etkin kullanmalarını arzu ediyoruz. Onun için de fiyatları da çok daha mütevazı tutmaya çalışıyoruz. Otellerimizi yeniledik, pistleri yeniliyoruz. Tabii bir de geçen yıl 10 adet bungalov ev yaptık. Çok büyük ilgi gördü. Hem de pandemi ve salgın döneminde de vatandaşların biraz daha bireysel yaşama, münferit, böyle aile ortamlarını arzu ediyorlardı. Ve bunda çok büyük bir olumlu tepki aldık. Büyük bir destek görünce şu an ilave biraz daha mevcutları da ıslah ederek daha da üst versiyonu 15 adet daha yapıyoruz ve 25 adet. Biz hedefimiz burada bir kış köyü yapmak. Yani dağımızı daha kullanılabilir. Sadece kayak yapanlar değil, o görselliği, o kışın o güzelliğinde yaşamak için de, yaşatmak için de böyle tesisler yapıyoruz. Tesislerimiz biliyorsunuz her yönü entegre. Altyapısı, üst yapısı, ulaşımı ve bu minvalde de titizlik üzerine durarak da atıl kalmamasını, buraya harcadığımız emek ve paranın da boşa gitmemesi için de sürekli tesisimizi yeniliyoruz ve vatandaşımız da ilgisi gittikçe de artmaktadır.